BÜYÜK PLAN kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Cumhurbaşkanı Erdoğan, meclisteki çay sohbetine Fatih Erbakan'ı davet etmemişti. Hürriyet gazetesi yazarı Ahmet Hakan, bunun iki sebebi olabileceğini belirtti, jet yakıtı iftirasını hatırlattı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, mecliste düzenlenen 23 Nisan resepsiyonunda siyasi parti liderleriyle çay içip sohbet etti. Çay sohbetine, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan'ın davet edilmemesi dikkat çekti. Hürriyet gazetesi yazarı Ahmet Hakan, Erbakan'ın sohbete çağrılmaması sebebini yazdı. Hakan, şu değerlendirmelerde bulundu. Erdoğan, mecliste çay davetine bütün liderleri davet etmiş, bir tek Fatih Erbakan'ı davet etmemiş. Neden acaba? Bunun iki nedeni olabilir. Fatih Erbakan'ın yerel seçimde AK Parti'nin küskünlerini aday yapması. Ki Fatih Erbakan'ın İsrail'e jet yakıtı satıyorlar, İsrail'de Gazze'yi bombalıyor diye iftira atması. Erdoğan'ın şu hayattaki en önemli duyarlılığının Filistin olduğunu düşünürsek, jet yakıtı iftirasının davet etmemenin en temel dayanağı olduğunu söyleyebiliriz. İncirlik ve Kürecik üslerinin kapatılması gerektiğini savunan Erbakan, Amerika Birleşik Devletleri'nin Kürecik üssünde elde ettiği istihbaratı İsrail'le paylaştığı imasında da bulunmuştu. Erbakan ayrıca mecliste yaptığı açıklamada da şunları söylemişti. İran'ın 15 Nisan'da İsrail'e karşı gerçekleştirdiği operasyonda İran'dan atılan 30 seyir füzesi ve 120 balistik füzenin %90'dan fazlası İsrail'in hava savunma sistemi sayesinde etkisiz hale getirildi. Bu füzelerin erken tespit edilmesi ve önlem alınması Malatya Kürecik'te bulunan radar üssü sayesinde oldu.